Pazartesi açıklanan ve oldukça güçlü gelen perakende satış verisi sonrasında dün de Amerika Merkez Bankası Başkanı Powell, Fed'in hedeflediği yüzde ikilik enflasyona ulaşma adına daha fazla zaman gerekebileceğini açıkladı. Fiyat baskısının devam etmesi durumunda Fed'in daha uzun süre cari gösterge faiz oranlarını sabit tutabileceğini sözlerine ekledi. Hatta yeterli güveni vermek bir yana, enflasyonun kontrol edileceğine dair güvenin beklenenden daha uzun sürede tesis edilebileceğini açıkladı. Son üç ayda beklentiyi aşan enflasyon verileri bu açıklamalarda oldukça etkili olmakta. Fed'in görece şahin açıklamaları öncesinde piyasalarda faiz indirimi Eylül ayında bekleniyordu. Açıklamalar sonrasında Fed fon vadeli kontratlarına göre ilk faiz indirimi artık Kasım ayında bekleniyor. Fed yetkililerinin Mart ayındaki dot plotuna göre ise üç faiz indirimi beklentisi hakimdi. Son bir ayda bu beklentiler piyasalar tarafından iki ya da tek faiz indirimi olarak fiyatlanmakta. Amerika endeksleri günü Dow Jones hariç eksi alanda tamamladı. S and P beş yüz yüzde sıfır nokta yirmi bir, Nasdaq yüzde sıfır nokta on iki geriledi. Dow Jones ise yüzde sıfır nokta on yedi primlendi. S and P beş yüz endeksinde yer alan on bir sektörden sadece üçü primli kapandı. Bilgi teknolojileri yüzde sıfır nokta yirmi üç ile başı çekti. Endeksi aşağı çeken sektörler ise yüzde bir nokta elli üç ile gayrimenkul, yüzde bir nokta otuz beş ile altyapı ve yüzde sıfır nokta seksen yedi ile enerji oldu. Temel maddeler yüzde sıfır nokta altmış iki, takdirsel tüketimde yüzde sıfır nokta elli iki değer kaybetti. Amerika tarafında bilanço açıklamaları gelmeye devam ediyor. Dün Morgan Stanley iyi gelen bilanço açıklamaları sonrasında günü yüzde iki nokta kırk yedi primle kapattı. Avrupa tarafında endeksler satıcılı bir günü geride bıraktılar. Euro Stoxx elli yüzde bir nokta otuz beş, F T S E yüz yüzde bir nokta seksen iki, C A C kırk yüzde bir nokta dört, DAX yüzde bir nokta kırk dört geriledi. DAX endeksinde günü artı alanda kapatan tek sektör yüzde sıfır nokta sıfır beş yükselişle zorunlu tüketim oldu. Takdirsel tüketim yüzde iki, temel maddeler yüzde bir nokta seksen yedi, mali sektör yüzde bir nokta seksen altı, gayrimenkul yüzde bir nokta elli altı, sanayi yüzde bir nokta elli iki geriledi. Ekonomik verilere bakıldığında ise Amerika konut başlangıçları verisi Mart ayına dair beklenti olan yüzde iki nokta dörtlük düşüşe karşılık yüzde on dört nokta yedi geriledi. Önceki veri ise yüzde on nokta yediden yüzde on iki nokta yediye revize oldu. Veri bir milyon dört yüz seksen beş bin beklentisinin altında bir milyon üç yüz yirmi bir bin olarak açıklandı. İnşaat izinleri verisi de bir milyon beş yüz on bin olan beklenti ve bir milyon beş yüz yirmi üç bin olan önceki verinin altında bir milyon dört yüz elli sekiz bin olarak açıklandı ve yüzde dört nokta üç geriledi. Amerika'da Mart ayı sanayi üretim verisi ise beklenti ve önceki ay verisiyle aynı yüzde sıfır nokta dört düzeyinde açıklandı. Kapasite kullanımı ise yüzde yetmiş sekiz nokta beş olan beklentinin altında yüzde yetmiş sekiz nokta dört olarak açıklanırken önceki veri yüzde yetmiş sekiz nokta iki idi.
Avrupa tarafında Almanya Z E W anketi Nisan ayı verileri açıklandı. Anket sonuçları otuz beş nokta beş olan beklentiyi ve otuz bir nokta yedi olan önceki veriyi aşarak kırk iki nokta dokuz olarak açıklandı. Avrupa Birliği için Z E W beklentileri ise önceki veri olan otuz üç nokta beşin üstünde kırk üç nokta dokuz olarak açıklandı. İngiltere üç aylık işsizlik oranı Şubat ayında beklenti olan yüzde dördün üstünde yüzde dört nokta iki düzeyinde açıklanırken önceki veri yüzde üç nokta dokuzdan yüzde dörde revize edildi. Önceki dönem dört nokta bir düzeyinde açıklanan işsizlik başvuruları da on nokta dokuz bin düzeyinde duyuruldu. Bugün Amerika'da Fed beş kitap ve M B A Mortgage başvuruları takip edilecek. Avrupa'da ise ilk olarak İngiltere verilerinin açıklanacağı Mart ayı tüfe verileri izlenecek. İngiltere perakende satış verisi de piyasaların kulak vereceği bir diğer açıklama olacak. Dün Amerika'da Fed Başkanı Powell konuştu. Faiz indirimleri için acele etmeyeceklerini yineleyen başkan, şahin tonunu korumayı sürdürdü. Piyasalarda Eylül ayında yapılmasına kesin gözüyle bakılan faiz indirimi yüzde doksan yedi seviyesine geriledi. İndirimin Kasım ayına ertelenme ihtimali piyasalara bir miktar satış getirdi. Dolar endeksi güne yüz altı yirmi seviyesinin hemen altında başlarken, gün içinde yüz altı elli iki seviyesini test ettikten sonra kazançlarının bir kısmını geri vererek kapanışı yüz altı otuz beş seviyesinden yaptı. Avrupa Merkez Bankası'ndan gelen yorumlarsa daha güvercin tonda oldu. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde, şok etkisi yaratacak herhangi bir veri gelmediği sürece faiz indirimlerine başlayabileceklerinin mesajını tekrar verdi. Bu konuşmaların da ışığında Euro dolar paritesi güne bir sıfır altı yirmi beş seviyelerinde başladı. Gün içerisinde bir sıfır altı elli beş ve bir sıfır altı seviyelerini de test eden parite kapanışı bir sıfır altı yirmi seviyelerinde yaptı. Sterlin dolar paritesi ise bir yirmi dört otuz seviyelerinde yatay negatif kapanış yaptı. Amerika'dan gelen güçlü ekonomik veriler ve Fed'in sıkı duruşunu koruyacağı beklentisiyle tahvil piyasalarında satışlar ve getiri eğrisi boyunca beş ila altı baz puanlık yükselişler gözlendi. Amerika iki yıllık tahvil getirileri gün içerisinde yüzde beş seviyesini test etti ve yüzde dört nokta doksan sekiz seviyelerinde kapandı. beş yıllık tahvil getirisi ise gün içerisinde yüzde dört nokta yetmiş iki seviyesini gördükten sonra kapanışı yüzde dört nokta altmış dokuz seviyesinde yaptı. on yıllıklardaki kapanış ise yüzde dört nokta altmış altı düzeyinde oldu. Avrupa ve İngiltere tahvilleri de Amerika'dan gelen satış dalgasına katıldı ve getiri eğrisi boyunca yükselişler gözlendi. iki yıllık tahvil getirileri İngiltere'de yüzde dört nokta kırk beş, Fransa'da yüzde iki nokta doksan dört, Almanya'da yüzde iki nokta doksan üç, İtalya'da yüzde üç nokta kırk dokuz düzeyinde günü sonlandırdı. on yıllıklarsa İngiltere'de yüzde dört nokta otuz, Fransa'da yüzde üç, Almanya'da yüzde iki nokta kırk sekiz, İtalya'da yüzde üç nokta doksan dört düzeyinden kapandı. Türkiye C D S primi on bir baz puanlık artışta üç yüz on sekiz ila üç yüz yirmi beş bandına yükselirken, Euro tahvil piyasasında risk primi yükselişine paralel satışlar görüldü. Türk Euro tahvil getirileri iki yıllıklarda dokuz puanlık artışta yüzde altı nokta sıfır altı seviyesine gelirken, beş yıllıklar yedi baz puanlık artışta yüzde altı nokta doksan altı, on yıllıklarsa dokuz puanlık artışla günü yüzde yedi nokta yetmiş iki seviyelerinde tamamladı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.